Ne diyor ya? Fırtınalar kopacak diyor.
Benden fena Zuhal Hanım.
Ya dişli mi gelinin?
Dişli.
Aa, kırmızı kart falan istemem. Ayşe Hanım ben hakemim dedi, çıkarırım dedi. Dün kendi masasında bile gösterdi o kartı kayınvalidelere. Ha.
Çok fenadır. Şimdi eşi dedi ki anne senden kurtuldum ama dedi.
Hadi ya.
Dedim ne oldu, senden kurtulamadım. Aynı senin gibi çıktı gelinin dedi. <laughs> Ona çok şey yaptım yani.
Yazık zavallı Poyraz.
Aytül, hazır mısın?
Hazırım mikser, koş markete gidiyoruz hadi.
Hırslı.
Tuttuğunda kopardan birisi yani.
Söyledi zaten. Böyle tık diye alacağım on beş bin T L'yi dedi.
Aynen. O.
Lezzetli mi yemekleri peki? Hani dokuz aylık gelin.
El, el lezzetine çok güveniyorum.
Ha.
Yapabilir. El lezzeti güzel.
Ama sen bak çat kapı gidemiyormuşsun sen de.
Ee, ben kendim öyle istiyorum yani.
Müsaadeyle.
O istiyor diyor yani istediğin zaman gel.
Ha, senin tercihin.
Benim prensibim o. Ben e, kimse sormadan evine de girmiyorum. E, dolabını da açmıyorum.
Kızmıyor mu peki sen karıştığın zaman? Hani şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyormuşsun ya.
E, ben hiç farkında olmadığını zannediyorum ama o da çaktırmıyor bana.
<laughs> Bence karşılıklı herkes ne olup bittiğinin gayet farkında ama çaktırmamak bazen daha mı iyidir diyorsun?
İkimiz de aynı birbirimize çaktırmıyoruz. He, gayet farkında ama o bence daha iyidir. Yani mesafe koyuyoruz aramıza, daha iyi oluyor.
Bence değil.
Alışveriş arabasını kapan gelinimiz hemen marketten içeri dalıyor.
Manava gidiyorum. Buradan biber alacağım.
Hangi yemekte kullanacaksın?
Et sotemde kullanacağım. Ee, acılı ezmemde kullanacağım.
Et sote ana yemeğin mi?
Evet, et sotemde yemeğim.
Ana yemeğin yanında başka ne vardı?
Patates mantısı, ıspanaklı el açması börek, fırında beşamel soslu et.
Böyle ana yemek mi olur diye çok eleştirecekler.
Domates çorbası kadar basit bir şey yenildiyse bugün de ana yemeğin yanında ıspanaklı börek yenilir.
Samsun'da da ana yemeğin yanında börek veriliyor mu?
Sabah kahvaltısında turşu kavurması yiyen insanız. Kıyma yiyen, kıyma kavurup et kavurup yiyen insanız.
İddialı mısın Aytül?
Evet, çok iddialıyım. İddialı olmasam burada ne işim var mikser?
Bugün üstüne çok gelirlerse?
Çok üstüme gelirlerse işte diyorum ya, bombanın ipini koparacağız.
Kayınvalideler bugün masaya yemek getirecekmiş.
Öyle bir şey söz konusu olamaz. Olduğunda o masada kıyamet kopar.
İçli dışlı olduğumu görüyoruz, dışarıdan da görüyoruz. Böyle laşka oluyor, olmuyor yani.
Bir laçkalaşma oluyor değil mi? O kadar yüz göz olmaya bir manası yok tabii.
Ne oluyor o da, o da yok, hiçbir manası yok.
Allah, işte bahsettiğimiz Maşuk'un evi. Bakınız çatı katı var, roof var. Kariyerinin zirvesinde. Şu an Maşuk zirvede. Maşuk Allah aşkına. Abla gördün mü sen bunun evi? Alt kat efendim bodrum katı var. Burayı kendisi için çekirdek salonu yapmış. Çekirdek çitliyor, sinema izliyor burada. Gördüğünüz gibi. Burası dinlenme, çatı, roof güneşleniyor. Burada da Maşuk. Annem, bu ne lüks.
Kayınvaliden senin için çok sessiz diyor.
Onlar görsünler bakalım bugün sessiz kim.
Yoksa kayınvaliden mi sessiz?
Normalde sessiz bir insan değil, kesinlikle masaya yumruğunu koyduğunda oturtabilen bir insan.
Senin kayınvaliden seni savunamaz.
Öyle bir şey olamaz. Konuşacak, konuşması gerekiyor. Birinci olacağız. Konuşmadığı takdirde e, olacakları o da görsün.
Kayınvalidenin seni istemediği doğru mu?
Tabii ki de değil. Beni havada kaptılar ya.
Hadi canım.
Kaptılar. Baharatlar nerede?
Bugün bumbar yapacaksın.
Evet.
Kendin mi getirdin?
Kendim getirdim.
Dünkü bumbarı duydun mu?
Dünkü mumbar tam bir fiyasko.
Sen de bumbarları patlatırsan?
Patlatacağım. Hayır ama ben masanın bombasını patlatacağım. Kendi Bomba mı değil.
Gelin hanım, son on sekiz dakika ve daha kasaba gideceksin.
Tamam, hemen koşturuyorum.
Nereye?
Ee, ekmek almaya. Ekmekler nerede?
Hemen ileride koş! Aa pardon, karıştırmışım.
Ya mikser, bana kafayı mı yedirteceksin ya? Zaten zamanım az.
Eyvah, ekmekler neredeydi? Gel gel bu tarafa.
Mikser nerede burada ekmek? Yine beni mi kandırıyorsun?
Orada değil mi?
Mikser, arabam nerede?
Araba mı? Ne arabası?
Market arabamı kaybettim.
Bir arabaya sahip çıkamadın.
Mikser, ne yaptın benim market arabama?
Koş koş gelin hanım, sabah sporu niyetine koş.
Sen koş, ben koşuyorum.
Nerede bu araba?
Buldum.
Arabayı neden buraya koydun ki?
Sen koydun biliyorum. Hadi gidiyoruz. Ekmek almadık. Bak benim sepetimi kaybettin. Bana ekmeği unutturdun. Görüyor musun?
Nereye gidiyorsun? Ekmekler burada.
Gördüm.
Ben sana yardım ediyorum, sen beni suçluyorsun.
Evet evet aynen.
Listesini kontrol eden yarışmacımız market alışverişini tamamladı.
Ne kadar?
Şimdi nereye gelin hanım?
Şimdi kasaba gidiyoruz. Hadi koş.
Bak bak bakış sinirlendi. Özeline yaklaştırmıyor. Görüyorsun değil mi? Tıpkı senin gibi net.
Aynı, aynı net yani.
Net bir papağan. Evine izinsiz giremezsiniz. Bak sosyal mesafeyi açtım ya Maşuğa'la, ona sinirlendi.
Giremezsin. Başka çaresi yok.
Bakıyor. Tamam, iyi dinlenceler. Hiç karışmıyoruz oraya. Hadi mutfağa gidelim. Maşuk çok sinirlendi. Bak gördün nasıl dikeldi. Senin gibi o da.
Mahalle kasabına giren yarışmacımız et siparişlerini veriyor.
beş yüz gram kıymayla e, yedi yüz elli gram dana kuşbaşı istiyorum, yağsız. İç yağı da istiyorum. İç yağı da bir avuç kadar olsun ve iki çekilmiş olsun.
Hem de iki kez çekilecek.
Tek tek. Hayır, iki çekilmiş olsun. Mumbarın içine dolduracağım.
Bumbarın içine iç yağ mı koyacaksın?
Daha lezzetli olur. Yediğin zaman böyle bal gibi.
Dün bumbarlar patladı. Sen nasıl patlatmayacaksın?
Genişledikçe doldurmayacaksın. Normal böyle içini doldura doldura yapacağım.
Elinle mi dolduracaksın?
Evet tabii ki yani ne demek yani mumbar neyle doldurulur?
Dün özel bir aparatla doldurdular.
Miksercim biz öyle e, şey işlerle uğraşamayız. Biz profesyonel insanlarız.
Son bir dakika.
İbrahim Usta çabuk hadi bak buraya geldim çabuk, yoksa ben mi yapacağım ya bunları da?
Kasabımız bumbar dolmasında kullanılacak kıymayı nihayet çekti.
Tarttık efendim.
Miksercim İbrahim Usta çok yavaş süremi yiyor.
Mahallemizin kasabına yavaş diyemezsin gelin hanım.
Bu arada bizi de e, rencide etti.
Bak gördün mü?
İbrahim Usta çaktırma, sen benim fanımsın.
Yani tamam.
Kuşbaşıdan sonra kıyma da tamamlandığına göre artık alışverişimiz bitti. Son yedi saniye çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Etleri alan gelinimizin yeni durağı mutfak.
Ay teşekkür ederim. Net Demet Hanım.
Buyurun Zuhal Hanım.
Net bir kahvedir inşallah. Bakın gayet net.
İnşallah.
Herhangi bir bulaşığı, akması, damlaması, taşması yok. Net Demet Hanım'dan çok net bir kahve ile mutfağa geldik. Aa, bunlar da ne bu cici şeyler?
Afiyet olsun. Sana ikramlık.
Hii, o ne ya?
Bu hazır mı?
Onu da yok, kendi pastanemizden yaptık onu. Kızlarımız yaptı.
Kimin pastanesi var?
E, abimin, kendimiz beraberiz.
Ay ne güzel. Nerede pastahane?
E, bunu e, bak Şirin Evler'de.
Şirin Evler'de.
Şirin Evler'deyiz.
Abinizin adı ne? Bir teşekkür edeyim.
Doğan Türkmen.
Doğan Bey çok teşekkür ederim.
Onu kızları yaptı.
Ellerinize sağlık.
Aleyna Kübra sana yolladı.
Aleyna Kübra teşekkür ederim.
Evet.
Kızlar da pasta yapıyor. Kaç yaşında kızlar?
Yapıyorlar. Biri yirmi üç yaşında, biri de ablasına yardım ediyor on sekiz yaşında.
Maşallah. Oo, meyveli pasta bak.
Evet, günlük çıkıyor.
Ben bunu keseyim de kimse yiyemesin.
Bence de biz
Tazecik ama belli. Dolmalar kimden efendim?
dolmalarda gelinimde.
Efendim e, gelinden bir dolma. Gelinin e, kayınvalidesinin ağabeyin ve kızlarından pasta. Bu çok ne?
Bu da gelinimin annesinden topuşlar.
Ne ismi? Topuş mu?
Küçük kurabiyeler.
Küçük kurabiye.
Ben topuşlar diyorum ona.
Topişler. Aa güzelmiş topişler.
Topuşlar diyorum.
Gelsin de miksere verelim. Topiş sever o. Yani her şeyi sever o. Zaten sevmediği bir şey var mı?
Evet.
Aa bir soralım. Sevmediği bir yemek var mı şu hayatta acaba? Çok merak ediyorum. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Ay bakayım şu meyveliden. Ay bu ne, dut mu?
Tut.
Ay dut, tuttum bunu.
Afiyet olsun. <laughs>
Geliniz de tuttuğunu koparıyordu ya.
Ben geldim.
Evet.
Ay hoş geldin. Tam zamanda geldim, buz gibi esprilerin üzerine geldim.
Hoş buldum.
Bir esinti geldi mi sana?
Gelmez olur mu Zuhal Hanım? Bu arada kızımız da üstünü değiştirmeye
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.